Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıda verilen şekilde başlangıçtan itibaren ok yönünde ilerleyerek okların altlarında verilen işlemler doğrultusunda sonucun 12 çıktığı görülmüştür. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken tam sayı kaçtır diyor. Bakın başlangıçta bir sayı varmış arkadaşlar. Bunu soru işaretiyle şu anda gösteriyor. Burada. Sonra bundan artı 6'yı çıkarmış. Bulduğu sonuçla eksi 2'yi çarpmış. Bulduğu sonucu eksi 3'e bölmüş ve sonucu 12 olarak bulmuş. Buna göre diyor soru işareti olan sayımız kaçtır diye soruyor. Evet, bunu kiminle yapalım? Yağız'la yapalım bunu. Yağız, beni duyuyor musun?
Hocam. Hocam ekrana bir şey geldi.
Yağız. Evet Yağız, dinliyorum.
Hocam yukarıda verilen şekilde başlangıçtan itibaren ok yönünde ilerleyerek okların altında verilen işlemler doğrultusunda sonucun 12 çıktığı görülmüştür. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken tam sayı kaçtır? Hocam eksi 3'e böldüğünde 12 çıkıyorsa eksi 3 ile çarpacağız 12'yi.
Bölme işleminin tersi çarpma olduğu için diyor arkadaşımız. Şu kutucuktaki sayıyı bulmak için ben çarparsam 12 ile eksi 3'ü bu sayıyı bulurum diyor. Doğru mu söylüyorum?
Evet hocam.
Tamam.
36.
Yani tersine doğru işlem yapacağız çocuk.
Evet hocam.
36 mı yapıyor?
Evet hocam.
Emin misin?
Eksi 36.
İşte ben emin misin dedikten sonra bir şeyi kalmıyor biliyor musun? Önemi kalmıyor. Buraya 36 yazarsan bu soru kaçıyor gidiyor. Şimdi zıt işareti olursa sonuç eksi olurdu.
Hocam
Aynı işaretli olması gerekiyor ki bakın sonuç artı çıkmış. Devam edelim.
Hocam şimdi çarpmış eksi 2 ile eksi 36 bulmuş. Eksi 36'yı eksi 2'ye böleceğiz.
Biz de bölme yapalım. Evet.
Eksi 36'yı 2'ye bölersek hocam.
Eksi 2'ye bölersek.
Eksi 2'ye bölersek 18 ama
İşaretleri aynı mı zıt mı Yağız? Eksi 2, eksi aynı olduğu için artı 18.
Aynı, o zaman artı olur hocam.
Tamam.
<clears throat> Hocam eksi oradaki sayıyı sayıdan 6 çıkartıp 18 bulmuş. O zaman biz de 18'e 6 ekleyeceğiz.
Tamam. Biz de toplama yapacağız. Ters işlemle ilerledik çocuklar. 18 ile 6'yı topladın.
24.
24. Cevabımız Denizli. Anlamayan arkadaşım var mı?
Hocam sesim şimdi nasıl geliyor?
Kesin şu anda var ya ta şeyden duyuluyor, Sivas'tan.
<laughs> Tamam hocam.
Ne yaptın şimdi?
Hocam babam mikrofonun ayarlarıyla şey yaptı. Ben yapamamışım.
Tamam. Harika geliyor şu an sesin. Sıkıntı yok.
Tamam.
Çocuklar soruyla alakalı anlamadığınız yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tersten ilerledik. Geçiyorum o zaman. Beşinci soru. Beşinci soruyu Yasin'le çözelim.
Olur hocam. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? Hocam ilk işlemde iki parantezde de eksi olduğu için çarpıyor orada da. Sonuç doğru birincisi de.
Şimdi çok uzatmayalım. Eksi 2 ile eksi 10'u çarpınca işaretler aynı olduğu için artı 20 olur. Cevap doğru. Bu şekilde ilerleyelim.
Tamam hocam. 5 çarpı 4 hocam bir dakika. Eksi 5 çarpı artı 4 eksi 20 olması gerekiyor. Yanlış hocam.
Bu yanlış.
Hocam eksi 3 ile artı 8'i çarparsak eksi 24 çıkar doğru.
Evet.
Artı 6 ile de çarpı eksi 5'i çarparsak eksi 30 olur doğru.
Cevabımız Bursa'ymış. Teşekkür ederiz. Altıncı soru arkadaşlar. Altıncı soruya bakayım ben bir. Yaren Çam.
Hocam ekran gitti.
Eksi 5 artı artı 4. Parantez içinde bunları topluyoruz. Eksi 1.
Evet.
Diğer parantezi de 8'den 3'ü çıkardığımızda 5.
Evet. Arada da çarpma işlemi var.
Çarpma işlemi var. İşaretleri farklı olduğu için eksi koyuyoruz ve normal çarptığımızda 5 oluyor. Eksi 5 sonuç. A şıkkı.
Aferin. Aferin Yaren. Gayet iyiyiz. Geçiyorum çocuklar 7. soruya. 7. soruyu Şura Nur'la yapalım. Şura orada mısın? Şura seni duyamıyoruz.
Gelmiyor mu hocam?
Şu an geldi.
Kulaklık takıyordum da o getirmedi herhalde.
Tamam, şu an duyuyoruz seni.
İlk adımda parantez içini yapacaktı. Eksi eksi artılar artıya dönüştüğü için onlar birinci adımda artıya dönüştürmüş. O kısım doğru. Öbür tarafa bakıyorum. Orada da 4 ile 3'ü toplamış 7'yi yazmış. Eksi. Tamam, birinci adım doğru hocam. İkinci adım.
Şimdi şurayı doğru yapmış diyorsun. Burası doğru. İkinci bir bakalım.
Evet. Sonra
4 ile 3'ü toplamış. 7 yapmış diyorsun değil mi? Eksi eksi 7 çarpı eksi 1 demiş burada.
evet. Çarpı eksi 1 demiş. Sonra ikinci adıma baktım. 11 yazmış, 4 ile 7'yi toplayıp o kısım doğru. Sonra eksileri artıya çevirmiş. 7 artı 7 yapmış ama çarpma işleminin sonucunu da yazmış. Eksileri de artıya dönüştürmüş. O kısım da doğru.
Şurayı çarpmış. Artı 7 bulmuş. 7 artı artı 7. Şu artı nereden gelmiş peki?
Ama çıkarmalar hocam eksiyle eksi yan yana gelince artı olduğu için.
Öncelik bu çıkarmada mı ki?
Önce çarpma yapıyoruz. 7 eksi 7. Ha, orası 0 olacaktı.
Nasıl oldu şimdi? Şurayı bir daha toparlayalım. Bir daha bir gözden geçirelim. Hatayı tespit edebildin mi şimdi?
Evet. Eksi 7 ile eksi 1 çarpınca 7 yapıyor. 7'den 7'yi çıkarınca da 0 yapıyor. Oraya 7 yazmış.
Yani kaçıncı adımda hata yapmış?
Yani artıyı eksi olarak yazması gerekiyordu. İkinci adımda hata yapmış.
İkinci adımda hata var diyorsun. Birinci adımda hata var mıydı? Bir daha bir kontrol edelim mi? Biraz hızlı geçtik orayı. Diğer arkadaşlarım da inceliyor değil mi arkadaşlar? Şimdi
Evet hocam.
Evet hocam.
ilk parantezde ne yapılmış?
Evet hocam.
Şu çıkarmayı toplamaya çevirmiş.
Çıkarma işlemi.
Birinci sayıyı aynen almış. İkinci sayıyı artı 7'ye çevirip toplamaya dönüştürmüş. Yani 4 artı 7 olmuş. Peki burada ne yapmış? İkinci parantezde. Şu ikinci parantezde.
4 ile 3'ü toplayıp 7'yi yazmış. Sonra geri kalan işlemleri
Önce 4 ile 3'ü toplamış. 7 yapmış. Şu 7. Sonra eksiği koymuş. Sonra eksi 7 çarpı eksi 1 yazmış. Burada hata var mı?
yok.
Burada hata yok. İşlem önceliğine göre şu çarpmayı önce yapsaydı eksi 7 çarpı eksi 1 önce bunu yazsaydı bir sıkıntı olur muydu? Ya aynı sonuca ulaşıyor mu? Orada bir hata vermiyor değil mi? 4 artı 3 eksi.
Hocam birinci adımda hata var gibi sanki.
Nasıl Buğra?
Hocam önce toplamayı yapmış ama çarpmayı yapması gerekiyor.
Doğru.
Evet hocam.
Birinci adımda hata var.
Hocam bence de bir yanlışlık var.
Hata mıdır peki o? Sonucu etkiler mi? Sonucu etkileyen bir adım mı?
Aslında etkilemez hocam.
Evet hocam.
Burada çarpmayı yapmış sonuçta.
Yani şimdi çocuklar biz sadece şurayı göz önünde bulunduralım.
Etkilemez hocam.
Birinci adım, birinci kısmı zaten inceledik. Şimdi normalde işlem önceliği bize diyor ki önce şu çarpmayı yap diyor. Doğru mu? Biz böyle bir yapalım bakalım. Sonucu etkileyecek mi? 4 artı 3 eksi, şimdi çarpmanın sonucunu yazalım. Nedir çarpmanın sonucu?
7.
7.
7. 4 ile 3'ü topladım. 7. 7'den 7 çıktı. 0. Eğer biz çarpmadan başlasaydık sonuç 0 çıkması gerekiyordu. Peki kitap ne yapmış? Ona bir bakalım. Onun yaptığını uygulayalım bakalım. Yine 0 çıkıyor mu? Şimdi önce ne yapmış? 4 ile 3'ü toplamış. 7'yi bulmuş. Sonra demiş ki ben şu çarpma işlemini yapayım önce.
Ne olur burası? 7 yapar.
7.
7'den 7 çıkınca da 0 olur. Şimdi esasında arkadaşlar burada bir hata yok. İşlem önceliği bize çarpmayı yapın diyor ama oranın onun yaptığı işlem sonucu hataya götürmüyor. Şöyle göstereyim ben şimdi size. Bir yan tarafta örnek göstereceğim. Şurayı bir sileyim. Yani orada hata yok. İkinci kısımda hata var. Mesela 7 çarpı 2 artı 3 çarpı 1. Normalde önceliğimiz burada neylerde? Çarpmalarda değil mi arkadaşlar? Diyelim ki önce bunu çarpacağız. Aynı anda bunu da çarpabiliriz işlem önceliğine göre. Çünkü bu iki çarpma işlemi toplama işlemiyle birbirinden ayrılmış. 7 çarpı 2 14 artı 3 çarpı 1 3. Sonuç 17. Ama isteğe bağlı olarak bazı arkadaşlarım şöyle de yapabilir. 7 çarpı 2 artı 3 çarpı 1. Der ki önce ben burayı çarpayım. 3. İşlemi şöyle yazar. Sonra der ki bu çarpma önceliklidir. Şimdi bu sefer de bunu çarpayım. 14 artı 3 17. Yani burada adımlama farklılığı var sadece arkadaşlar. Yani birbirini etkileyen durumlar yok. O bir hata değil. Öyle söyleyeyim. Yani şuradan bakacak olursak buradaki neredeydi o? Şuradaki toplama işlemi şuradaki çarpmanın da aynı anda yapılmasını etkilemiyor. Çünkü arada bir de çıkarma var. Bakın ayrılmış bunlar birbiriyle. Dolayısıyla bizim hatamız ikinci adımda. İkinci adımda yapılan hata neydi? Bir daha görelim. Şimdi şu birinci parantez 4, 7 daha 11. İkinci parantezde ne yapılmış? 7'yi yazmış. Tamam. Öncelik şurada neydeydi? Çarpmadaydı. Çarpmayı da yapmış. Artı 7. Bu da tamam. Ama ikisinin arasında ne var çocuklar?
Eksi.
Çıkarma var. Ama buraya ne yazmış? Toplama. İşte hata burada çocuklar. İkinci adımda hata yapılmış. Cevap Bursa. Var mı sorusu olan bununla ilgili? Yok. O zaman geçiyorum. 8. sorumuzu yapalım. 8. soruyu da Buse ile yapalım.
Tamam. <clears throat> Sesim geliyor değil mi?
Sesin geliyor. Rahatsız mısın Buse?
Ha. Yok hocam, burnum aktı şu anda.
Dikkat et kendine. Geç.
Önce çarpma işlemin... Yok hocam, hasta değilim. Önce çarpma işlemini yapalım. Eksi 5 çarpı eksi 2. Aynı olduğu için işaretler cevabımız pozitif olması lazım. O yüzden artı 10 oranın cevabı.
Evet. Soruyu şu an şu hale getirdik.
Şimdi işlemim...
Şu artıyı yazmıyorum.
Evet, işlemimiz şu an.
10 eksi 10 eksi 3. Doğru mu?
Evet.
Evet.
10 eksi 10'u yapayım. Orası 0 oluyor. Cevap da
Sıfırdan da 3'ü çıkartacaksın.
evet artıya dönüşüyor. Eksi 3 Bursa.
Gayet iyiyiz. 9. soru yıldızlı. Bunu gönderdiğimde yapacaksınız. 10. soruya geçiyorum. 10. soruyu Nida ile yapalım.
Hocam G ile eksi 3'ü ne yaparsak bölersek 4 yapar diyor. O zaman burası eksi 12 olur.
Bir saniye, kalemimi kaybettim. Heh, tamam.
Hocam
Efendim.
duyuyor musunuz demiştim de tamam.
Duyuyorum, tamam. Eksi 12. G'yi
M ile de eksi 12. M'yi de eksi 8 8 yaparsak cevap eksi 4 olur. Orası eksi 8 oluyor.
tamam. Şimdi bize şu işlemi soruyor.
12 eksi eksi 8 diyor.
Eksi 12
Artı eksi 12 artı evet.
eksi evet.
Eksi 12 artı artı 8 olması gerekiyor. Cevap da 20 yapıyor Denizli.
Aa,
Olmuyor.
buraya kadar harika getirdin. Ama burada hata yaptın.
Hocam arkadan
Eksi ile artı eksi yapıyor. O zaman Adana mı olacak?
Hayır, bak kafan karışmasın. Toplama işlemi en kolay yaptığımız işlem. Eksiler borcumuz, artılar paramız.
Evet. Evet. O zaman 4.
Hangi 4?
Eksi.
Eksi 4.
Evet.
Bak buraya kadar harika getirdin ama sonucu yanlış işaretlersen yazık olur. Tamam. Mikrofon, bu gürültü herhalde senin cihazdan kaynaklı. Onun bir sesini kapat şimdi. Teşekkür ederiz Nida. Tamam. 11. soruya geçtik arkadaşlar. 11. soruyu Leyla ile yapalım.
Yapalım hocam.
Evet Leyla, burada bir çarpma tablosu var. Yukarıda verilen çarpma işlemi tablosuna göre C eksi B bölü A artı D işleminin sonucu kaçtır diyor. Önce bu harflerin hepsini bir bulalım teker teker. Tablo çarpma tablosu. Ona dikkat.
Hocam eksi 2 çarpı eksi 1 artı 1 yapıyor. Sonra, değil mi?
A sayısı mı artı 1?
Artı 2 pardon.
A'yı mı artı 2 bulduk?
Evet hocam.
2. Evet. B'yi bulalım.
Eksi 2
B'yi bulalım.
tamam. Eksi 3 çarpı eksi 2 eksi 6 yapıyor.
Leyla eksi 3 çarpı eksi 2 değil. Eksi 3 çarpı
Artı 2 pardon.
artı 2 ne yapıyor? Eksi 6.
Eksi 6.
Tamam.
Şimdi hangisini bulalım hocam?
C'yi bul.
Eksi 2 çarpı artı 3 de aynı eksi 6 yapıyor.
Tamam. C'yi de bulduk. Eksi 6.
Şimdi D'yi bulacağız. Eksi 3 çarpı artı 3 ise eksi 9 yapıyor.
Şimdi işlemlerimiz şu hale geldi. Eksi 6 eksi eksi 6 bölü değil mi?
Eksi. Hı hı.
2 artı eksi 9.
Hı hı.
Evet.
Hocam çıkarma işleminde ters çeviriyorduk değil mi?
Ters çeviriyoruz da burada hangi işlemler var? Bir bak bakalım. Hepsini bir söyle.
Çıkarma, bölme ve toplama.
Önceliğimiz nerede?
Önceliğimiz bölmede.
O zaman çıkarmaya yönelme hemen. Şöyle bir bölmeyi yapalım. Ne yaptı burası?
Leyla biraz acele edelim.
Hocam, eksi 3 olacak orası.
Burası eksi 3. Geri kalanları yazıyorum bak. Eksi 6 vardı.
Hı
Eksi. Eksi 3 oldu. Bir de şurada artımız var. Heh.
hı.
Şurada da eksi 9.
Bu da eksi 9.
Şu çıkarmayı toplamaya dönüştürelim mi?
Olur hocam.
Nasıl dönüştürüyorduk?
Eksi 6 kalacak.
Tamam.
Artıyı, eksiyi 6 artı yapacağız.
Artı yaptım.
Eksi 3'ü de artı 3 yapacağız.
Tamam. Şimdi hepsi toplama oldu. Neyimiz var Leyla? Burada neyimiz var?
Hocam eksi 6.
Yani 6 lira borcumuz var. Burada da borcumuz var.
Hı hı. Hocam eksi 3 olacak.
Leyla nasıl eksi 3 oluyor kızım? Çalışmıyor mu ya?
15 olacak. Pardon hocam. Eksi 15 olacak.
Eksi 15.
Eksi 6 ile eksi 9.
Heh, bir de 3 lirada paramız var cebimizde.
Eksi 12 olacak hocam.
Eksi 12. Cevap Adana. Devam ediyorum arkadaşlar. 4 dakikamız kalmış ilk dersin bitmesine. 12. sorudayız. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Buğra sen de çözdük mü biz?
Yok hocam.
Buyur sen de çözelim.
3, eksi 3 ile artı 5'i çarptığımızda hocam eksi 15 yapar.
Evet.
İşaretler aynı olduğu için artı 15 olur hocam böldüğümüzde.
Evet.
Eksi 6 ile artı 1'i topladığımızda eksi 5 yapar hocam.
Tamam.
Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptığımızda işaretler aynı olduğu için artı 3 yapar hocam. İşaretler farklı olduğu için eksi 15 yapar hocam.
Şimdi burada cevaplardan biri artı 15 çıktı.
İşaret
Diğeri eksi 15 çıktı. Demek ki bunlardan birisi cevabımız olacak. Yani bunlardan birisi yanlış. C'ye de bir bakalım.
eksi işaretler aynı olduğu için artı olacak hocam. Artı 12.
12.
Eksi 2 ile artı 1'i çıkarttığımızda hocam bir term tersine çevriliyor. O yüzden eksi 3 oluyor hocam.
Evet.
Çıkarttığımızda hocam yanlış oldu hocam galiba. Bir şey yanlış.
Yok, doğru gidiyoruz. Sen devam et.
Çıkarttığımızda hocam artı 15 olur. Cevap Bursa hocam. D'ye bakmamıza gerek yok.
Biz yine de bir emin olalım. Hadi onu da bir görelim.
İkisinin de işaretleri aynı olduğu için artı olacak. Artı 7 hocam.
7. Buradaki çarpmanın sonucu
İşaretleri farklı olduğu için eksi 8 olacak hocam.
eksi 8. Arada da çıkarma var. 7'den eksi 8.
15 oluyor hocam.
Bu da artı 10.
Çevrildiğinde 8, 15 oluyor.
Tamam. Teşekkür ederiz. 1 dakika 45 saniyemiz var. 13. soruyu da yapalım. Emin Süha.
Hocam sesim geliyor değil mi?
Evet.
Hocam biz ders daha yapacak mıyız?
Bir ders daha yapacağız çocuklar. Yazmıştım. 13.20 30 30 geçe girmeye başlarız. 32 geçe girelim, tamam mı? 32 geçe. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Hocam bunu bu ders mi yapalım?
Evet, şimdi yapıyoruz. Bir dakikada yetişir bu.
Hocam eksi 12 diyor ilk baştaki.
Şurası eksi 12. Eksi 3 ile de çarptın.
Eksi 3'e de çarptık hocam. 36 ediyor artı.
36. Şu eksi 1 ile eksi 12'yi çarparsak.
Artı 12 ediyor hocam.
Artı 12 ile neyi çarpalım ki artı 36 yapsın?
3 ediyor hocam.
3 cevap Ceyhan'mış. Çocuklar 32 geçe görüşmek üzere. Aynı
Hocam ara vermeden de yapabiliriz istiyorsanız.
yap verelim, ara verelim. Aynı şifrelerle giriyoruz. Tamam mı çocuklar?
Tamam hocam.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Tamam hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.